Merhaba. Arkadaşlar yine telefondan bir soru çözeceğim 20 kadar. Dikkatli dinleyin. Hızlı pratik sorular olacak bunlar. Yani çok detaya girmeyeceğim ama en azından tekrar etmiş oluruz. Tam ekran izleyin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben desteklemek için videoyu beğenmeniz önemli. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Uygulamamızı açtık. Sınavmatik'e tıklıyorum. Bu sefer Sınavmatik'ten bize rastgele 50 soru geldi. Bunun 25'ini çözmeyi düşünüyorum. Aşağıdakilerden hangisi araç kullanırken öfke duygusuna kapılan bir sürücünün kendisini sakinleştirmek için uygulaması gereken yöntemlerden biri değildir? Bakın soruları iyi okun. Biri değildir diyor. Biridir diyebilir size sınavda. Karşılaşılan durumla ilgili negatif çözümler üretilmesi, derin nefes alması, trafik ortamında gerilimli durumların olabileceğini kabul etmesi, radyo veya müzik açması. Öfkelenilen birine yapacak. Şimdi nefes alması güzel bir şey. Gerilim olabileceğini kabul etmesi güzel bir şey. Radyo müzik açması dikkatin yönünü değiştirmek için güzel bir şey. Fakat negatif çözümler üretilmesi olumsuz. 3 tanesi olumlu bu şıkların, biri olumsuz. O şekilde yürütün mantık ya da direkt mantık yürüterek de yapabilirsiniz. Ailesiyle birlikte yolculuk yapan bir sürücü aracını hız limitlerini aşarak sürdüğünde ailesinin hayatını da tehlikeye atmış olacaktır. Bu sürücü hız ihlalinden kaynaklanan olası bir kazada sevdiklerinin canını riske atmakla trafikte hangi temel değeri yerine getirmemiş olur? Hoşnutsuzluk, sorumluluk, hırçınlık, bencillik. Ailesinin hayatını riske attığı için arkadaşlar sorumluluğu yerine getirmemiş olur. Neyse bu trafik adabını geçelim. 2 tane yeter. Aşağıdakilerden hangisi frenleme mesafesinin artmasına neden olur? Motor yağı değişiminin geciktirilmesi, yağ seviyesinin düşmesi, lastik diş derinliklerinin azalması, balata yüzeyinin kuru olması. Frenleme mesafesi artması demek daha geç durman demek. Önce oradaki mantığı anlaman lazım. Hangisinde daha geç durursun? Tabii ki lastik diş derinliklerinin azalırsa aracın daha geç durur. Aynı zamanda mesela ıslak zeminde de daha geç durur, kışın daha geç durur. Yol koşulları da geç durmayı etkiler arkadaşlar. Mesela D seçeneğinde balata yüzeyinin kuru olması geciktirmez, aksine kısaltır mesafeyi. Yine diş derinliği demişken yasal diş derinliği 1.6 milimdir arkadaşlar. 1.6 milimin altında olursa diş derinliğiniz TÜVTÜRK'te araç muayenesinde kusurlu olursunuz. Geçemez aracınız muayeneyi. Aşağıdakilerden hangisi 4 zamanlı bir motorun çalışma zamanlarından biri değildir? İş zamanı, marş, emme, sıkıştırma.
Marş zamanı. Arkadaşlar bunları burada hızlı geçiyorum. Hocam hızlı geçiyorsunuz diyenler varsa diğer uzun videolar izlesin arkadaşlar. Orada detaylandırıyorum. Araçta yakıt tasarrufu sağlamak için hangisi yapılır? Trafiğin yoğun olduğu yollar seçilir. Araç yokuş aşağı inerken vites boşalınarak kontak kapatılır. Motor yüksek devirde kullanılır. Eskiyen buji kablolar değiştirilir. Cevabımız buji kablolarının değiştirilmesi olacak. Benzinli motorlarda normal yanma olmamasının sebeplerinden biri hangisidir? Lastik hava basıncının fazla olması, frenlerin ayarsız olması, depodaki yakıt seviyesinin azalması, bujilerin kurum bağlaması. Yanma işlemi benzinli araçlarda nasıl oluyor arkadaşlar? Bujiler ateşleyerek yapıyor. Eğer bujiler kurum bağlarsa ateşleme olmaz, yanma işlemi normal olmaz, sıkıntı çıkabilir. Motor yağı kontrolü yapılırken yapılması gerekenlerin doğru sıralanışı. Motor yağ seviyesi çubuğu çekilip temizlenmeli. Motor yağ çubuğu tekrar yerine daldırılıp çekilip kontrol edilmeli. Düz bir zeminde durdurulup motor kaputu açılmalı. Yağ miktarının max min seviyesinin arasında olduğu görülmeli. Şimdi bu sıralamalarda hepsini tek tek aklınızda kalmayabilir. En azından en başla en son aklınızda tutarsanız yürürsünüz buradan. Mesela önce ne yapacaksın? Önce motoru durduracaksın. Düz bir zeminde kaput açacaksın. O zaman cevap ya C ya D. Tamam, okey. Düz bir zeminde durdurduk. Kaput açtık. Sonra ne yapıyoruz? Motor yağ seviyesi çubuğunu, çubuk var, onu çekip temizliyoruz. Siliyoruz önce bir kere. O da okey. O zaman hala CD eleyemedik. Sonra ne yapıyoruz? Motor yağ seviyesi çubuğunu tekrar daldırıp çekeceğiz. O da nedir? C seçeneğine hitap ediyor. Aşağıdakilerden hangisi motor soğutma sisteminde donmayı önlemenin yanı sıra soğutma sıvısının geçtiği yerlerde korozyon, paslanma ve kireç oluşumunu da engelleyerek parçaların ömrünü arttırır? Antifriz, saf su, yağ, asit. Soğutma sistemine konulan sıvının ismine biz ne diyoruz? Kışları koyuyoruz. Hatta 4 mevsim konulması tavsiye edilir. Antifrizdir arkadaşlar. Antifriz motor soğutma suyuna konulur. Bir de cam silecek suyuna konulur. Aküye antifriz konulmaz. Geçen yorumlarda bir arkadaş sormuş, hocam aküye konulur mu? Aküye antifriz konulmaz. Akünün içerisinde elektrolit denen bir sıvı var. O da nedir? Saf su ve asittir.
Motor çok sıcak iken radyatöre soğuk su konulması hangisine sebep olur? Motor bloğunun çatlamasına, fren hidroliğinin azalmasına, motor sıcaklığının artmasına, motor gücünün artmasına. Arkadaşlar sıcak. Mesela siz şöyle düşünün, mantık yürütün diyorum ya hep. Borcam çıkarttınız fırından. Sıcak su dökerseniz üstüne ne olur? Çatlar. Çünkü arkadaşlar radyatör sıcak iken koyarsan çatlamasına sebep olabilirsin. Numaralandırılmış ikaz lambalarından hangilerinin araç gösterge panelinde yanması, kurallara uygun olarak derhal durulması, kontağın kapatılmasını gerektirir? Şarj, ABS, yağ basıncı. Cevabımız nedir? 1 ve 3. ABS neydi arkadaşlar? Frenle alakalı bir şey. Şöyle arkadaşlar, şu soruda kaldık. Verilenlerden hangileri aracı kullanmaya başlamadan önce yapılması gereken hazırlıklardandır? Lastik hava basınçlarının yakıt seviyesinin kontrol edilmesi, aydınlatma sinyal sisteminin düzgün çalışıp çalışmadığının kontrol edilmesi, ön koltuklar, kafalıkları aynanın beden ölçülerine uygun olarak ayarlanması. Aracı kullanmaya başlamadan önce lastik basınçları kontrol edilir. Hatta araca binmeden, her araca binişte. Sinyal sistemi okey. Koltuk kafalıkları, aynalıklar okey. Üçü de aracı kullanmaya başlamadan yapılması gerekiyor. Direksiyon sınavında zaten bunu öğrenirsiniz. Yapamazsanız da kalırsınız büyük ihtimal. Ya da işte ona göre cezanız olur, puanınız. Hata. Araç kullanım ömrünü tamamlamış lastiklerin kullanılması hangisini arttırır? Sürüş konforunu, trafik kazası riskini, direksiyon hakimiyetini, aracın yol üzerinden tutunmasını. Cevap nedir? Trafik kazası riskini arttıracaktır arkadaşlar. Şekildeki trafik işareti hangisini bildirir? Geçme yasağı sonu, öndeki taşıtı geçmenin yasak olduğu, park yasağı, hız sınırlaması sonu. Arkadaşlar siyah levha var ise, yuvarlak ortasında çizgi var ise bu bir son bildiriyor bize. Bu da otomobiller için geçme yasağı sonu anlamına geliyor. Karayollarında araç kullanan bir sürücünün hangisini yapması yasaktır? Aracını gidiş yönüne göre yolun en sağından sürmesi, şerit değiştirmeden önce gireceği şeritte sürülen araçların güvenle geçişlerini beklemesi, iki şeridi birden kullanması, gidişe ayrılan yol bölümünün en sol şeridinde sürekli işgal etmekten kaçınması. Bakın aslında soru çok basit ama şıklar çok böyle çeldirici, kafa karıştırıcı, dikkatli okuman gerekiyor. Cevap C seçeneği.
Karayollarında 3 yuvarlaklı sarı bant bulunan, kollarında pardon arkadaşlar karayolu diye okuduk. 3 yuvarlaklı sarı bant bulunan ve beyaz baston taşıyan yayayı taşıt yolunda gören sürücü nasıl hareket etmeli? Durmalı, gerektiğinde yayaya yardımcı olmalı. Yayayı kolundan korkutmadan yanından hızla geçmeli. Etkili şekilde korna çalmalı. Selektör yapıp yayanın dikkatini çekmelidir. Cevabımız nedir? Arkadaşlar beyaz baston diyor. Yani bu görme engelli bir bireyi tarif ediyor. Durmalı, gerekirse yayaya yardımcı olmalısınız. Park edilen araç için hangisinin yapılmasına gerek yoktur? Acil uyarı ışıklarının yakılmasına, yol eğimliyse uygun vitese takılmasına, el freni çekilmesine, motorun durdurulmasında. Arkadaşlar park etme biliyorsunuz durma duraklama dışında 5 dakikayı geçen durumlara park etme diyoruz. Park etmede acil uyarı ışıklarının yakılmasına gerek yoktur. Arkadaşlar hazır az önce görme engelliden bahsetmişken şöyle bir soru var. Ayaklarında engel bulunan engelli bir birey araç sürebilir. Bunu unutmayın. Hocam nasıl sürür, öyle bir şey olur mu diyor bazı arkadaşlarımız. Sürer arkadaşlar, özel teçhizatla, aracında bulunan araca yapılacak özel bir teçhizatla, yani fren, debriyaj, bunları el frenine, el debriyajına dönüştürüyorlar. O şekilde araç sürmesine müsaade vardır engelli bireylerin. Kafanız karışmasın. Daha önce bunu sordum. Birçok arkadaşımız böyle sorum olur hocam. Konvoy halinde yavaş seyreden araçların arasındaki mesafe ne kadar olmalıdır? Araç uzunluğunun 3 katı kadar, kendilerini geçmek isteyen araçların güvenle girebilecekleri kadar, aracın cinsi ve teknik özelliklerinin gerektirdiği kadar, trafik ve yol durumuna göre istenildiği kadar. Arkadaşlar takip mesafesi hızımızın yarısı, fakat konvoy olduğunda ne yapacak? Kendilerini geçmek isteyen araçların güvenle girebilecekleri kadar arada mesafe olacak. Trafik polisinin verdiği işarete göre hangisi doğrudur? Elini kaldırmış trafik polisimiz, açmış. Yol bütün yönlerdeki trafiğe kapalıdır. Yol görevlinin ön ve arka tarafındaki trafiğe açıktır. Yol kolların gösterdiği yöndeki trafiğe açıktır. Yol bütün yönlerdeki trafiğe açıktır. Bu tür durumda nedir arkadaşlar? Polisin ön ve arkasındaki araçlar bekleyecek. Kol istikametindekiler trafiğe açık olacak. Vücudumuzun en küçük canlı birimi hangisidir? Doku, hücre, sistem, organ. Tabii ki hücredir. Bunun sıralamasını da soruyorlar.
Şekildeki trafik işareti neyi yasaklar? İşaretimizi görüyorsun. Geri gitmeyi, sola dönmeyi, U dönüşü yapmayı, ad etrafında dönmeyi. Basit bir soru, U dönüşünü yasaklıyor. Birkaç tane daha çözelim, bitirelim. Arkadaşlar atlayarak gidiyorum. Çünkü şundan dolayı arka arkaya 5-6 tane trafik sorusu denk gelmiş sistemde yani. Onun için böyle hem motor hem trafik de denk gelsin diye bazı sorular atlıyorum. Şekle göre 2 numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır? 2 numaralı aracı görüyoruz arkadaşlar hemen burada. Orada bir levha var. O levhamız nedir? Daralan kaplama, yani yol daralıyor ileride diyor. 1 ve 2 numaralı araç arasında bir yorum yapacağız. Burada yol hakkı kime aittir arkadaşlar? Tabii ki 1 numaralı araca. O zaman 2 ne yapacak? 1 numaralı araca yol verecek. Bu soru çok çıkıyor. Buna dikkat edin. Ya bu sorunun aslında mantığını anlarsanız resimli çıkıyor bu soru. Artık böyle animasyon resmi geliştirmiş Milli Eğitim. Bu şekilde siyah beyaz değil de renkli bir şekilde soruyorlar ama aynı soru. Aşağıdakilerden hangisinde sürücü araç kullanmaktan men edilir? Bu sorunun şıklarını okumayacağım arkadaşlar. Çünkü bu kelimeyi kullandığımız zaman YouTube bizi sansürlüyor. Cevap budur. 90 km saat hızla seyreden bir aracın öndeki araçla arasındaki mesafe 92'ye böler 45 olduğunu buluruz. Söylediğim gibi bu soruları hızlı çözüyorum. Maksat pratik yapmak olsun sizler için de. Ama bunları detaylı detaylı anlatıyorum uzun videolarda zaten. Otobüs, kamyon, minibüs, kamyonet ve çekicilere bir yaş sonunda devamında kaç yılda bir muayene yapılması zorunludur? Otobüs, kamyon, minibüs, kamyonet bak. Bunlar nedir? Ticaridir arkadaşlar. Ticarilerde yıllık muayene gerektirir. Aşağıdakilerden hangisine sürücü belgesi verilir? Bu soru denk gelmesi iyi oldu. İleri derece psikolojik rahatsızlığı olan, ileri derece kalp yetmezliği olan, iki ayağı olmayanlara, alkol ve uyuşturucu bağımlısı olan. Arkadaşlar bu soruyu az önce bahsettiğim soru buydu işte. Bu kişiye sürücü belgesi verilir. Yalnız ne yapacak? Aracını buna göre dizayn ettirecek. Yapıyorlar arkadaşlar servisler ya da tamirhaneler, sanayide bunu yapmaları gereken işte gerekli koltuk ayarını, fren gaz ayarlarını yapıyorlar. Ve son sorumuz arkadaşlar. Son sorumuz da bu. Bu soruyu da arkadaşlar size bırakıyorum. Bu sorunun cevabını da yorum kısmına yazın. Sınava gireceklere başarılar diliyorum. Atlayarak dostlar 15-20 tane soru çözdük ortalama arkadaşlar. Söylediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.